Evet, yanımızda Türkiye Değişim Partisi Denizli İl Başkanı Sayın Orçun Sarıhan var. Evet efendim, az önce basın toplantısıyla Denizli'deki yapılanmanızı başlattığınızı duyurdunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Ee, biraz önce de konuşmuş olduğum gibi biz bu e, görevi on Şubat'ta e, aldık. E, çok kısa bir süre içerisinde ilimizi ve ilçelerimizden beş tanesini kurduk. E, nasip olursa iki üç ilçe daha e, hazırda. Onlar da kurulduktan sonra büyük kongre tarihimize başlayacağız. Kongreden sonra, ilçe kongrelerinden sonra ilk kongrelerimizi yapacağız inşallah. E, bayramdan sonra da e, Sayın Genel Başkanımızın katılımlarıyla burada çok güzel bir açılışımız olacak inşallah. Hep beraber orada olmak istiyoruz zaten. E, net bir tarihi ben size e, bayramdan önce ya da hemen akabinde vermek istiyorum. O tarihte de bizi yalnız bırakmazsanız çok sevinirim.
Evet. Peki efendim, Denizlilerin e, size olan ilgisi nasıl?
Sahalara iniyoruz. Sürekli hemen hemen her gün birer ikişer tane ilçemizdeyiz. E, ilgi çok büyük. İlgi çok çok yoğun. E, Sayın Genel Başkanımızın ismini kullandığımızda zaten insanların yüzü tebessümle kaplanıyor. Onu biz çok rahat görüyoruz. Bu konuda da bizim biraz işimiz kolay. Kolaylaşıyor. İlçelerimizi e, genelde e, sık sık ta- takip ediyoruz. Halkın içerisinden gelen bir liderimiz olduğu için e, bu siyasi oluşuma çok destek e, görüyoruz. E, nasipse e, en kısa zamanda o desteği de sizle beraber e, açılışımızda da göreceğiz zaten halkımızla beraber. İnşallah orada e, yaşayacaksınız.
Başarılar.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.